Merhabalar, bugün sizlere Amerikan Kanser Derneği'nin bu ay yayınladığı kanser istatistikleriyle ilgili bir makaleden bahsetmeye çalışacağım. Buna göre 2024 yılında Amerika Birleşik Devletleri'nde yaklaşık 2 milyondan fazla kanser vakasının görüleceği ve bunlardan 600 bininin ölümle sonuçlanacağı öngörülmektedir. Erken tanı, sigaranın kullanımının azalması, hem adjuvan tedavide hem de metastatik tedavi dediğimiz evre 4 hastalıktaki tedavideki gelişmeler sayesinde kanser ölümündeki istatistiklerin azaldığı tespit edilmiştir. Ancak bu kazanımlar özellikle ilk 10 sırada görülen kanserlerden 6'sındaki artış hızı nedeniyle tehdit altındadır. Bu kanserler özellikle meme kanseri, pankreas kanseri, rahim kanseri, karaciğer kanseri, böbrek kanseri, baş boyun kanseri ve cilt kanseridir. Kolorektal kanserler 1990'ların sonlarına doğru erkek ve kadınlarda kanser ölümlerinde 4. sırada yer alırken günümüzde erkeklerde 1. kadınlarda da 2. sırada yer almaktadır. Burada en önemli nokta uygun yaş aralığı ve cinsiyete göre tarama programlarına katılmak ve mevcut kanser tanısı konmuş hastaların kontrollerini düzenli yaptırmalarıdır. Sağlıklı günler dilerim.